Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün kendi avatarımızı yapacağız. Tamamen yapay zekayla, hiçbir şeyle uğraşmayacağız. İstersek rastgele edeceğiz, istersek kendimiz kendi zevkimize, stilimize göre değiştirebiliriz. Videoya geçmeden önce abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Web sitemizin adı peps.ui8.net. Burada görüyorsunuz. Ayrıca bu yaptığımız avatarları da Bionluk üzerinden avatar veya NFT olarak satışta koyabiliriz. Yani ben sizin için NFT yapıyorum diyerek, ama sadece bu şekilde ilan verebiliriz ya da NFT yaparak bazı sitelerde bunların satışını gerçekleştirebiliriz. Mesela nasıl yapacağız? Buradan dilerseniz kendiniz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz ya da random diyerek bizim için bakın harika avatarlar çıkarıyor. Ve bunu download dediğim zaman direkt olarak PNG şekilde yüksek kalitede indirmiş oluyor. Bence çok güzel bir özellik. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.